Herkese merhabalar. Önceki yürüyüşümde söylemiştim. Bir sonraki yürüyüşüm, bir sonraki planım Nemrut Dağı olacak demiştim. Bugün iki tane benim için çok önemli misafirim geldi. İstanbul'dan ablam geldi, Ankara'dan Furkan abi geldi. Onları sabah Urfa'da havaalanından aldım. Bugün güneşli görünen tek günde. Onların burada olduğu süre boyunca güneşli olan tek gün bugün. O yüzden dedim bugünü kaçırmayalım. Normalde daha sonra gidecektik. Onları hemen hiç onlar da katıldı duruma. Hani yorgunluğun falan sorun olmayacağını söyledi. Onları havaalanından aldım ve Nemrut Dağı'na planımızı yaptık arkadaşlar. Şu anda bugün biz 3 yer gezeceğiz. Karakuş Tümülüsü'nü gezeceğiz. Ki şu anda Karakuş Tümülüsü'ne geldik az önce. Sonra ikinci olarak buradan çıkacağız. Cendere Köprüsü'ne gideceğiz. Cendere Köprüsü'nden çıktıktan sonra da Nemrut Dağı'na tırmanacağız. Şimdi hemen ben Karakuş Tümülüsü'nün giriş bölümündeyim, girişteyim. Önümde ilk tümülüsü görüyorum. Burada toplamda 6 veya toplam 9 tane tümülüs olduğu söyleniyor. Kesin değil, 6 ya da 9 tane olduğu söyleniyor ama günümüze 3 tanesi kalmış. Biz şu an güneye bakan tarafındayız. Güney tarafında bizi ilk karşılayan tümülüs, şimdi size birazdan göstereceğim. Bir kartal tümülüsü arkadaşlar. En üstünde kartal var. Buraya da halk olarak, yani geçmişten bugüne kadar halk buraya genel olarak bu alana Karakuş Tümülüsü demiş. Şimdi ben size hemen göstereyim. İlk olarak karşımda Kartal Tümülüsü'nü görüyorsunuz. Çok kendi haline bırakılmış. Biz buraya girerken de herhangi bir ücret veya işte bir görevli vesaire hiçbir şey görmedik. Kendi halinde duruyor ama yani şey güzel. Herhangi üstüne bir yazı, işte kalp, Ayşe, Mehmet herhangi bir şey yazılmamış. Böyle olunca, kendi halinde olup bu şekilde korununca benim çok hoşuma gidiyor. Burası Komagene Krallığı döneminde kadınlara ithafen anıt olarak yapılmış. Toplamda 3 tane kalmış bugüne demiştim. Şimdi ben yanında çok güzel bir böyle taşlardan bir yürüyüş yolu yapmışlar. Biz bu tepenin etrafından döneceğiz. Size diğer tümülüsleri de göstereceğim. Şimdi ise bulunduğumuz noktanın doğu cephesine geldik. Burada da boğa tümülüsü var ama boğanın ne yazık ki kafası. Ne olmuş Furkan abicim? <laughs> Ne yazık ki boğanın
Zamana yenik düşmüş.
Boğa zamana yenik düşmüş arkadaşlar. Burada kafası kırık bir boğa tümülüsü görüyoruz. Şuradan yürümeye devam edeceğiz şimdi. Şu anda tümülüslerin kuzey cephesindeyim. Burada karşımda bulunduğum noktayla ilgili bir açıklama var. Şu anda bulunduğum nokta Tokalaşma sütunu olarak adlandırılıyor. Sütunun üstünde iki kişi görüyorum birbiriyle tokalaşan. Burada 2. Mitridates'le kız kardeşi Laodike'nin kabartmaları yer alıyor. Hemen yanında bir aslan kafası görüyorum. Sütun bugüne kalmamış. Sadece aslan olarak görüyorum. Hemen yanında duruyor o da. Şimdi burası arkadaşlar Komagene Krallığı döneminde buranın etrafı, bu tümülüslerin etrafı surlarla çevrili. Sonra Roma uygarlığı geliyor, burayı işgal ediyor ve buradaki, tabi burası tahrip oluyor arkadaşlar. Yani buradaki sur tahrip oluyor. Belki buradaki o sıkıntılar, işte kafa aşağı düşmüş falan, belki o dönemlerde oldu. Onu bilemiyoruz tabi. Sonra buradaki o surdaki taşları alıyorlar. Cendere Köprüsü'nün olduğu yere götürüp Cendere Köprüsü'nün inşasında kullanıyorlar. Biz de zaten buradan çıkıp şimdi hemen Cendere Köprüsü'ne doğru gidiyoruz. Tümülüslerden çıkıp Cendere Köprüsü'ne geldik. Şu anda ben az önce aşağıda görüntü aldım drone'la. Şimdi köprünün hemen başlangıç noktasındayım. Köprümüz Cendere Köprüsü. Şöyle köprünün genişliği 7 metre, yüksekliği en üst noktası 30 metre ve uzunluğu 120 metreden oluşuyor. Roma döneminin en önemli eserlerinden birisi ve eserlerde gördüğümüz o genel anlamda Roma dönemini bize gösteren bir köprü arkadaşlar. Şimdi köprüye doğru gidiyoruz. Köprünün üstünden de çekeceğim. Hemen köprünün altından Fırat Nehri akıyor. Bu bölgede hep söylüyorum, her videoda söylüyorum. Bütün güzel noktalarda Fırat var. Fırat gittiği yeri, değdiği yeri kesinlikle güzelleştiren bir unsur. Şimdi köprüye doğru geçiyoruz. Köprünün girişinde birisi yıkılmış, bir tane daha sütun var. İlerleyince onu da size göstereceğim. Köprümüz arkadaşlar hiç harç kullanılmadan yapılmış bir köprü.
Köprünün en üst noktasına doğru gidiyorum. Hemen sağ tarafta vadi var. Orayı da böyle biraz görüntülemek istedim ama drone'un acemisi olduğum için çok da cesaret edemedim. İlk başlarda göremediğim mesafeye, göremediğim noktalara götürmemeye çalışıyorum. Şuradan en üst noktadan vadi güzel görünüyor. Sizin için vadiden de bir görüntü alacağım.
Bilindiği gibi aslan yeryüzünün hayvan gücünü sembolize ediyor. Komagene Krallığı'nın koruyucu kralı. Birinci Nemrut diyoruz buna, Antiochos. Komagene Krallığı'nda tek bayan kral, şans ve bereket tanrıçası Fortuna Komagene. Tanrıların atası Zeus. Güneş, bir de biz buna ekleme yapıyoruz ve aşk tanrısı Apollon, Yunan tanrısı Herakles, hava habercisi ya da hakimi Kartal.
Arkadaşlar buraya geldiğinizde o heykellerin olduğu yere varmadan önce burada bir Nemrut Dağı ziyaretçi karşılama merkezi var. Biletlerinizi buradan alıyorsunuz. Şimdi biz arabayı bıraktık. Biletimizi alacağız. Bileti aldıktan sonra tekrar arabayla 1,5 kilometre daha yolumuz varmış. Yola devam edeceğiz. Şimdi bilet alıyoruz. Az önce biletimizi aldık. Ama bu bilet aldığımız yerde çok güzel bir kafe var. Size hemen o kafenin manzarasını gösteriyorum. Manzaraya Furkan abi de dahil. Cendere Köprüsü'nün olduğu noktada yarım kollu tişört vardı üstümüzde. Burada bir anda üstümüze hemen giymemiz gerekti. Hatta ben az bile, yani ince bir üst mont getirdiğimi düşünüyorum. Üstümde bir ceket var. Buraya gelirken, yani yükseklik az buz değil. Buraya gelirken mutlaka kıyafetlerinizi ona göre seçin. Ben yukarı çıktığımda üşüyeceğim diye düşünüyorum. Birazdan çıkacağız. Buradaki bu manzaraya baktık. Dediğim gibi 1,5 kilometre yolumuz var. Biraz daha gidiyoruz. Ondan sonra merakla beklediğimiz heykellerin yanında olacağız.
Şu anda arabayla çıkılabilen en üst noktadayız. Arabamızı park ettik. Hava soğuk soğuk olmasının yanı sıra şu anda yağmur yağıyor. Arkamda, yani soğuğu tahmin etmeniz için söylüyorum. Arkamda hala kar kalıntıları duruyor arkadaşlar. Şimdi biz buradan artık o ilk karşılama noktasından sonra bir daha biletle bir işiniz yok. Artık biz yukarı doğru tırmanacağız. Bir süre yürümemiz gerekiyor. Bu yoldan şu manzara eşliğinde yürüyorsunuz. Gideceğimiz yer şuradaki kum tepesinin olduğu nokta. Ama o kadar dik ki böyle nefesimiz kabardı. Arkadaşlar İsmail abiyle biz Cendere Köprüsü'nün orada denk gelmiştik. Orada tanıştık. Şimdi kendisi ne dedin abi?
Bu gerçek sümbül bu. Yetiştirme değil. Doğal, doğal.
Doğal. Ya yabani yani.
Aynen öyle.
Çok güzel.
Toprakta yetişmiş.
Şu sarı olanlar ne abi biliyor muyuz?
O sarı olanlar bilmiyorum tam isim olarak da. Ama doğal sümbül bu.
Çok güzel. Bir koklayabilir miyim?
Bak bu tabii ki ne demek kokmaz olur mu ya?
Kokuyor mu abi? Aa, çok güzel kokuyor.
Hiç böyle ötekiler gibi şey değil. Bak şu da şey.
Çok güzel.
Navruz çiçeği dediğimizin şeyi bu. Bu Navruz çiçeği denir buna da.
Aa, şey yapıyor mu?
He.
Çiçek açıyor mu?
Onun da çiçeği çok güzel olur. Aynı buna benzer ama onun yaprakları iri olur. Bak bu yemlik, buna teke sakalı derler. Buna da.
Bunlar çiçek. Şu teke
Yok, onun kökü yeniyor.
Ha, kökü yeniyor.
O çıkar böyle şey gibi, sarımsağa benzer, patatese benzer, yenir yani.
Anladım. Bakınca şöyle kaya taş diyorsun.
Gel gel, aha burada hakiki.
Çeşit çeşit bitki.
Yerinde çek gel. Gel abicim gel. Bak burada var, orada var.
Ha.
Burada çapraz yukarıya doğru çıkarken dolu.
Bakın arkadaşlar, taş, dağ ama yine bütün güzellikler.
Evet. Allah'ın ilahi hikmeti burada işte.
Aynen öyle. Çok güzel.
Diyor ki zaten Allah'ı görmek istiyor musun? Diyor ki etrafına bak yeter.
Yeterli. Evet.
Şu dağları bu hale getiren bunun bir sahibi vardır yani.
Evet. Tüm bu güzelliklerin.
Yani görmek isteyene işte Allah'ın ilahi hikmeti burada.
Evet. Evet.
Bak şu kayanın arasındaki şu kokuya bak. Şu güzelliğe bak. Gel bu daha güzelmiş abisi. Kopar kızıma ver.
Aa, çok güzel.
Bak yok şunlar da güzel.
Aynen bunu şöyle yapayım.
Hah.
Oh. Kokusu muhteşem.
Evet.
<clears throat>
Bak bunun diplerinde şey yapmışlar. Büyüsün diye.
Ha, büyüsün diye açmışlar dibini.
Aynen öyle. Ben de koparmayayım.
Güzel. Evet, bunları koparmayalım. Çok güzel kokuyor ya abi.
Abi özü bu.
Vay be. Şimdi çiçekçiye gitsen sattığı çiçeğe parfüm sıkıyor. Kokmuyor ki.
Emin ol öyle.
Kokmuyor ki.
Bak o da belirli bölgede var. Buralarda.
Evet, sonra kesiliyor değil mi?
Aynen öyle.
Fulicim.
Kokla bakayım güzel kızım.
Teşekkür ederim. Oh,
Çok güzel kokuyor değil mi? Çok güzel. Bir süre sonra merdiven, mermer merdiven, mermer mermer sona eriyor. Normal bozuk taşlık alanda yürüyorsunuz. Tepenin kuzey yamaçlarında hala kar var ve hava oldukça soğuk. Ve Tanrılar Dağı'na geldik arkadaşlar. Kartal'la başlıyor. Hemen yanında Kral Antiochos, yanında Komagene. Devam ediyorum. Tam ortada Zeus'u görüyoruz. Yanında Apollon ve en sağda da arkadaşlar Herakles'i görüyoruz. Tahtları yukarıda, ancak başları zamanla işte koptu veya tahrip olduğu için oradan alınıp yere koyulmuş. Yukarıda da oturduğu tahtları görebilirsiniz. Beni de bugün en çok üzen bu tabela oldu arkadaşlar. Vallahi jandarmayı aradım. İzin istedim ama yani sözlü olarak izin almak mümkün değilmiş. Gidip belgeli bir şekilde başvuruda bulunmak gerekiyormuş. Çünkü daha önce işte drone uçuranlar buradaki heykellere zarar vermiş, düşürenler olmuş, çizenler olmuş. Daha resmi bir şekilde, biliyorsunuz burası UNESCO miras listesinde arkadaşlar. O yüzden buraya öyle kafanıza göre gelip drone uçuramıyorsunuz. İzin almanız gerekiyor. Şansımıza şu anda bulutlar böyle bize biraz izin verdi. Güzel güneşli bir hava çıktı. Böyle yani şu an 4 mevsimi yaşıyoruz. Geldiğimizde yağmur yağıyordu. Sonra yağmur durdu, güneş çıktı. Şu anda da karın üstünde yürüyoruz. Şöyle göstereyim yürüdüğümüz yeri. Karın üstünde ilerliyoruz. Biz gün batımını izleyeceğimiz noktaya doğru gideceğiz. Bu karşımda şu anda göreceğiniz şey normalde yoktu. Buraya bir şey eklemişler. Bir hayli de korkunç. Geldiğimizden beri bizimle göz teması halinde. Size şimdi onu göstereyim.
Bak böyle bakıyor.
<laughs> Ya içinde ateş yakma gibi bir şey var mı?
Bence yoktur çünkü
Yok, köpük çünkü.
He, köpükten yapılmış, anladım.
ulaşılabilecek bir alan yok.
Ya o yapılsa böyle gözünden ağızdan bir alev ateş çıksa çok akşam çok güzel olur görüntü.
Şimdi devam edelim. O tarafta seyretmek için birkaç nokta var.
Burası yine yasak.
Evet, şu an siz yasak noktada yürüyorsunuz. Bir iki tane. Yok ya, yasak nokta değil. Bence değil.
Ben anlamadım ama.
Yok değil. <clears throat> Birkaç nokta var. Bence gidelim oradan yerimizi kapalım. Seyir için kendimize güzel bir nokta seçelim.
Boşluğa basıyorum gibi hissediyorum.
Evet işte boşluğa bas. Allah!
Allah! Bir şey diyeceğim. Furkan abinin yürüdüğü yerden mi yürümemiz lazım acaba?
Bak.
O dümdüz gitti ya.
Bak yarım metre batanlar olmuş ha. Dur gel. Sen de kayadan gel, kayadan.
Bence şuradan yürüyelim.
Kayadan gel. Üzülerek söylüyorum ki güneşi ayıp. Koca adam. Üzülerek söylüyorum ki güneşi
Bilge kaç. Kaç.
<laughs>
Ya oğlum.
Niye ya? <laughs> Evet, güneş buluttan batacak arkadaşlar.
Ya.
Ama bak şöyle bakınca dağların üstünde bir açıklık var.
Uğur.
Evet.
Oralardan belki.
Oraya geldiğinde belki sızıntı yapabilir.
Hüzme.
Evet, ışık.
İnsanoğlu.
Hüzme.
Verme insanoğlu.
Uğur dur kaydın oradan.
Dikkat et.
Gideceğin 2 metre yolu
Yok yok, tamam.
Uğur.
geri
Uğur. Hadi toprak soğudu. Ya yapma.
Kafasını atacaktım da kıyamadım.
Bana atacak.
Burada gün batımını seyretmek için bak bana geliyor ya. Of.
Bana kıyamaz o.
At.
Hepimize geldi.
Ki <laughs> gün batımını seyretmek için buraya banklar yapmışlar. Şimdi biz de şu banka oturacağız. Şansımıza hava bulutlu. Ama böyle dağın hemen üstünde böyle biraz boşluklar var. Bir ihtimal gün batımı saatinde güneşi birazcık görebiliriz. Ama gün batımını izlemesek de yani şu manzara bile oturup saatlerce izlemeye değer bir manzara. Şu karşıdaki nasıl, şu karşısı?
Ala.
Ala. Burada dönemin kralının mezarı olduğu da söyleniyor. Yani sanırım tarihi bilgilerde bu var. Ama şöyle bir durum var ki buradaki o kralın mezarı henüz bulunamamış. Ama bu bölgede olduğu biliniyor, söyleniyor. Koruma bandını geçmeyiniz. Tamam, geçmiyoruz.
Şimdi devam edelim. Çok bulutlu olduğu için
Bankımız
dağdan, yani tepeden batıramayacağız güneşi. Ama buluttan batırmaya çalışacağım. Şu anda da dolu ve yağmur yağmaya başladı. Ben buraya timelapse bırakacağım. Furkan abi de GoPro'nun üstüne ne yapacak? <laughs> Şemsiye tutacak. Kutsal görev. Başlayalım bakalım. Dönüşe geçtik. Arabamızı bıraktığımız yere doğru gidiyoruz. Benim için gerçekten çok güzel bir gündü. Daha önce gelmeme rağmen aslında biraz da unutmuşum. Şu an böyle daha... O zaman bir de turla gelmiştim. Turda insan hani ister istemez turdaki diğer katılımcılara uymak zorunda kalıyor. Bugün daha özgürdük. İstediğimiz yerde durduk. İstediğimiz yerde istediğimiz kadar durduk. Şöyle bir özet geçiyorum. Günün özetini geçiyorum. Urfa'dan yola çıktık. Siverek üstünden Adıyaman merkeze uğramadan Kahta'ya geldik arkadaşlar. Önce Tümülüslere gittik. Size göstermiştim. Ardından Cendere Köprüsü'ne gittik. Orada bir çay içme fırsatımız oldu. Köprünün üstünden geçtik. Orada bir dinlendik, mola verdik. Sonrasında Nemrut Dağı'na tırmandık. Etrafını, tepenin, zirvenin etrafını tam tur döndük. Yine nefes nefese kaldım. Şimdi arabaya <laughs> doğru gidiyoruz. Burada değişik bir diyalog vardı. Ne diyeceğimi bilemedim. Son kez hemen dedim başladığımız noktaya geldik diye.
Kahta'ya geldik.
Son kez size şurayı göstereyim. Ve artık
O zaman işte.
gezinin sonundayız. Ben çekerken bir de ekip bugün oldukça trolldü.
Abi Doğu terasına geri geldik.
Yani troll bir ekiple, gerçekten troll bir ekiple gezdim. Onun da ayrı bir tadı, keyfi oluyor. Furkan abicim, günü şöyle senden bir özetlemeni istesem olur mu? Ne diyorsun? Nasıl bir geziydi?
Çok güzel bir deneyimdi.
Ankara'dan geldim buraya.
Gerçekten çok keyifliydi. Yani ölmeden önce Türkiye'de yapılması gereken şeylerin başında geliyor bence. Çok keyifliydi yani ve gün batımı ya da gün doğumuna denk getirmek deneyimi daha eşsiz kılabilir.
Evet. Billy?
10 yıllık hayalim bugün gerçek oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Ne demek? Fuliciğim, donar vaziyette yakaladım seni. <laughs>
Çok güzeldi. Ben de gerçekten unutmuşum. İyi ki bir kere daha gelmişim. Ama çok üşüdük. Ama çok güzeldi kesinlikle.
Gelirken bütün hava koşullarını, biz bugün 4 mevsim yaşadık.
Evet.
Hepsini siz de ona göre önleminizi alarak gelin. İyi seyirler.